Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun hırka dikeceğiz. Uzun hırka dikmek için önce kumaşımı dörde katladım. Kumaşın üst kısmında düzgün bir çizgi çiziyorum. on santim yaka oyuntusunu işaretliyorum. üç santim de ense kısmını işaretliyorum. İşaretlediğim on santimden sonra on iki santim omuzu işaretliyorum. Omuzu iki santim aşağı düşürüyorum. Şimdi işaretlediğim üç santimden iki santim e, düz geldikten sonra cetvelle yaka oyuntusunu çiziyorum. Ve şimdi makasla yaka oyuntusunu kesiyorum. E, buradaki fazlalıkları da alalım. Yakayla omuzun kesiştiği yerden aşağıya doğru kırk altı santim arka uzunluk işaretledim. kırk altı santimden sonra kalça düşüklüğü yirmi santim işaretledim. Şimdi işaretlediğim noktaları paralel bir şekilde uzatıyorum. Yine yakayla omuzun kesiştiği yerden aşağıya doğru yirmi beş santim göğüs düşüklüğünü işaretliyorum. Aynı şekilde bu çizgiyi de paralel bir şekilde uzatıyorum. Göğüs çizgisi, bel çizgisi ve kalça çizgisi. Göğüs ölçüsünü diğer ismiyle yani beden ölçüsünü otuz iki santimden işaretliyorum. Bel genişliğini yirmi dokuz santim alıyorum. Kalça genişliği de otuz dört santim olarak işaretliyorum. Şimdi riga cetvelimizle birleştiriyoruz. Kol oyuntumuzu çizelim. Şimdi yaka oyuntusuyla e, omuzun kesiştiği noktadan aşağıya doğru e, hırka boyunu alıyoruz. Ben hırka boyunu e, doksan beş aldım. Hırka boyunu istediğiniz ölçüde alabilirsiniz. Benim diktiğim bu hırka e, kırk altı ve daha e, büyük bedenler için.
Şimdi bir santimden pay vererek çizdiğimiz yerlerden e, keselim. Bu bizim arka parçamız. Bu da ön parçamız. Ön parçamızın omuzlarını bir santim düşürdük. Şimdi kol oyuntusunu ortasını buluyoruz ve bir buçuk santim içeriden işaretliyorum. Ve e, yine e, kol oyuntu cetvelimi koyup e, çiziyorum. Çizdikten sonra keseceğim. Yani ön bedeni biraz e, oyuyoruz ki e, ön kısımda toplanmasın. Ben yakayı yirmi dört santimden işaretledim. Şimdi cetvelimizi koyup biraz oyuntulu bir şekilde e, keseceğiz. Yakamızı da keselim. Ön ortası kumaş katına geldiği için ön ortasında kestik. Arkadaşlar şimdi ön kol oyuntusuyla arka kol oyuntusunu ölçüyoruz ee, ve üçe bölüyoruz. İki kol oyuntusunun toplamı altmış, üçe böldüğümüzde yirmi çıkıyor. Kol için kalan kumaşımızı da tekrar dörde katladık ve yine aynı şekilde üst kısımda düzgün bir çizgi çiziyoruz. Şimdi bulduğum yirmi santimi burada işaretliyorum. Yani şu anda yirmi santimden işaretledim ve e, işaretlediğim yirmi santimi uzatıyorum.
Şimdi pozu genişliği on dokuz santim işaretledim. Ee, kol boyunu da altmış beş santim işaretleyeceğim. altmış beş santim işaretledim. Tepe noktasını iki santim işaretledikten sonra e, şimdi işaretli olan yerleri birleştiriyorum. Kol ucumuzla birleştirelim. Ben kol ucunda bilek genişliği on beş santim almıştım. Arkadaşlar bu çizgiyi ölçüp ikiye bölüyoruz ve ortasını buluyoruz. Ortasını bulduktan sonra çizgi üzerinde işaretliyoruz ve e, cetvelimizle pratik bir şekilde kolu çizip kesiyoruz. Tepe noktasına çıt işareti attım. Bu taraf bizim ön kolu, e, kolumuz olacak. Onun için bedende olduğu gibi burada da bir buçuk santim içeriye doğru oyuyorum. Ve buraya da çıt işareti atıyorum ki e, ön olduğu belli olsun. Etek uçlarının köşelerini e, bir santimden ortaya doğru sıfırlıyoruz. Arkadaşlar videom uzun olmasın diye dikiş aşamalarını da bir sonraki videomda göstereceğim.